Merhaba arkadaşlar, 25 Aralık Pazartesi iddaa tahminleri, banko, iddaa analiz ve iddaa yorumları, futbol ve bahis tahminleriyle sizlerleyim. Video sonundaki kanallarımdan taktik kasa kupon için farklı oran maç ekleyebilir, spor toto tahminleri için kanalımızı canlı ziyaret edebilirsiniz. Saat 19 Türkiye Süper Ligi Pendikspor Ankaragücü maçı iddaa tahmini. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Pendikspor oynadığı en son karşılaşmada Kayserispor'u 2-0 kaybedip Isparta'yı 5-3 yenmişti. Galatasaray 2-0, Başakşehir'e 4-1 yenilmiş, Samsunspor ise 1-0 yenmişti. Ankaragücü'nün form durumuna baktığımızda Rizespor'la 1-1 berabere kalmış, İskenderunspor'u 3-1 yenmişti. Beşiktaş'ta 1-1 berabere kalmış, Gaziantep 1-0 yenip Antalyaspor'a 4-0 mağlup olmuştu Ankaragücü. Pendikspor'la Ankaragücü arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu 1.5 üst. Saat 21 İsrail Basketbol Ligi Hapoel Beersheva Maccabi Tel Aviv maçı iddaa tahmini. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Hapoel Beersheva oynadığı en son karşılaşmada İroni Kiryat'ı 92-72, Hapoel Holon ise 180 yenilmiş. Nes Ziona'yı 90-76 yenmiş. Hapoel Tel Aviv'e 95-78, Afula'ya ise 81-90 mağlup olmuştu. Maccabi Tel Aviv'in form durumuna baktığımızda Anadolu Efes'i 95-86, Herzliya'yı 94-74 yenmiş. Virtus Bologna'ya 190 kaybetmişti. Maccabi Tel Aviv Lyon maçı 94-91, Alba Berlin maçını ise 102-81'lik skorlarla yenmişti Maccabi Tel Aviv. Hapoel Beersheva ile Maccabi Tel Aviv arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu 2. %80 üstü başarı oranı yakaladığım katıl grubumuza beklerim.
Haftanın kazandıran iddaa programı ve iddaa bülteni
futbol ve bahis günlük iddaa sağlam taktikleri
yayınlarımızda görüşmek üzere. Hoşça